Hadi geç. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Merhaba, rahatsız etmiyoruz değil mi?
Vallahi durumu çok kötüydü. Onu orada bırakamadım. Gözümün önünde olsun istedim.
İyi yaptın, iyi yaptın. Aç mısınız?
Yok Narin, zahmet vermeyelim. Biz zaten yeğenim falan da var, şimdi yormayayım ben sizi. Sıkıntı yok değil mi?
Hayır, hayır, hayır Sermetciğim. Hiçbir sıkıntı yok. Deniz'in zırlamalarından başka hiçbir sıkıntım yoktu bugün çok şükür.
E bu da öyle. Farklı bir şey yapmadı yani.
Vallahi burun farkıyla kaçırdın Sermet abi. Gitti seninki.
Nereye gitti? O eve mi gitti yine?
Ne olmuş gittiyse? Sen kıza ne yaptığının farkında mısın? Ne oluyor böyle?
Ne ne oluyor?
Ne bu kıskançlıklar falan? Sıkıştırmalar, bir abuk subuk tripler, haller. Ne oluyor böyle?
Abuk subuk mu?
Hı?
Ha, sen böyle abuk subuk diye konuşuyorsan demek ki mevzuya hakimsin.
Aa, ötesine bile geçtim. Herhalde hakimim. on sekiz saattir kızı dinliyorum.
E ben de bunu boş ver Narin, bence düşünme. Yani huylu huyundan vazgeçmiyor işte. Olan bize olacak sonuçta.
Benim sinirimi bozan ne biliyor musun? Bu ırmağın attığı topa hepimiz girdik ya. O kız hasta, o kızı kapattırmak lazım.
Narin bu ciddi bir konu. Oturup bunu Deniz'le konuşman lazım. Halletmeniz gerekiyor yani.
Vallahi Narin, yani burada iş sana düşüyor. Biz öyle kırmadan, dökmeden, yapmadan halledemeyiz mevzuyu. Yani biz yaptığımız zaman sorun çıkar.
Nasıl ya? Söylenir mi böyle şey? Olur mu? Ben şimdi Şadiye'ye gidip ellerimle kapattırır mıyım kendimi bir yere? Mümkün mü?
E tabii ben de suni yollarla hamile kalıp bak bu çocuk da senin deyip kimsenin hayatını mahvetmiyorum değil mi ablacığım?
Daha atölyeyi yakmak falan var yani. Sıralasan hiçbir şey bitmez.
Ne? Olur mu böyle şey ya? Ne diyorsunuz siz? Deniz'in kalbi çok kırılır Sermet. Olmaz öyle şey. O işler öyle değil yani. Ayrıca biz zaten buradan taşınıyoruz. Fırat'ın evine, tamam mı? Hiç güvenli değil burası çocuk için. Ben kendimi iyi hissetmiyorum burada. Ben korkuyorum bu kadından.
Merak etme ya. Peşine iki tane adam taktım. Zaten hayatım ırmağı takip ettirmekle geçiyor. Neyse bana müsaade. Ben bir denize bakayım.
İyi ben karışmayayım sana, git olay çıkar yine.
Ay canım sen evlenme teklif etmiştin bir de Deniz'e değil mi? Hı?
Evet.
Neyse. Ben de yattım. Sporda çok yorulmuşum herhalde. Size iyi geceler.
İyi geceler. Ya Fırat, ben çok endişeleniyorum bu Deniz için. Ne olacak?
Ne yapalım bir tanem? Akacak kan damarda durmaz. Yani bunların bu kadar kaptırdığını hiç düşünmemiştim ben birbirlerine.
Fena kaptırmışlar, bayağı.
Belli de olmaz gerçi. Birbirlerini mutlu edebilirler. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Son zamanlarda Sermet çok farklılaştı. Yani güzel bir adam oldu. Yani birbirlerinde mutluluğu yakalayabilirler.
Ya aklını oynatmış gibi aşık ya Deniz. Ben hiç anlamadım nasıl birbirlerine uyum sağlayacaklar. Geceyle gündüz gibi birbirlerine iki farklı insan. Ayrılsalar da olmaz, işe yaramaz. Ya ben bilmiyorum, benim aklım ermiyor. Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Vallahi bizim durumumuz daha vahim. Çaresiz kaldık. Baksana bunlardan dolayı. Ben seni bugün çok özledim.
Aa buyur Ali Bey oğlum.
Ablacığım iyi akşamlar. Mustafa abi evde mi ya? Onunla bir lakırdı edeceğim de ben.
Şimdi geldi gel. Geliver içeri.
Yok ben şimdi rahatsız etmeyeyim ya.
Tamam tamam geldim kardeşim. Sen geç içeri. Kapat kapıyı. Yemin ediyorum uyuyamıyorum. Böyle bir şey yok. O Zafer, Sami falan filan böyle direkt boğazımı sıkıyorlar. Uykuya hasret kaldım ya.
Abicim Sami mevzu kapanmıştır. Artık rahat uyuyabilirsin yani. O mevzu bitmiştir.
Yemin et.
Yeminle.
Sağ ol kardeşim.
Ne demek abi?
Sen gene ne işler çeviriyorsun be Recep?
Ne oluyor ya? Kapa şunu.
Deniz Hanım sabahtan beri güvenlikler geldi gitti. Hatta site sakinleri rahatsız olmuş. Polisi çağıracaklarmış ama hiçbir şey yapamadım.
Tamam, tamam. Ne oluyor, ne oluyor yani? Eğlenmek de mi yasak ya? Allah Allah ya.
Bu nedir, bu ne dağınıklıktır, bu ne sestir ya?
Ya kutlama yapalım dedik. Ben tekrar resme başladım da. <laughs> Gel bak ama çok güzel oldu.
Ne oldu, ne yapacaksın? Yaramazlık yaptım diye tokat mı atacaksın yine?
Irmak.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Seni merak ettim. Narinlere gittim. Moralim bozuk çıktığını söylediler. Ben de buraya geldim.
Ya bakın ben yarın bir arkadaşıma gideceğim ha. Benim yüzümden gerginlik çıkarmayın şimdi.
Yok. İstersen biz senin işini hallettik. Yani bundan sonra bizim biraderin otelinde kalabilirsin. İstediğin kadar. Dilediğin kadar misafirimiz olursun.
Yok ben gidecek bir yer bulurum. Yarın da eşyalarımı aldırırım, tamam?
Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır ne oluyor şu an yani? Elin herifi gelmiş, senin evinden senin misafirini kovuyor ve sen hiçbir şey demeyecek misin yani? Ha, bu hale geldin mi gerçekten? Amma meraklıymışsın aşiret kapatması olmaya. Hı. Neyse Can ben de geliyorum seninle. Bir dakika bile kalmaz. Aa.
Sen bir yere gitmiyorsun.
Aa.
Teklifim hala geçerli. İstersen seni dışarıda birisi bekliyor, götürebilir. Sen de odana çıkıyorsun.
Bırakırsan.
Böyle mi olacak Sermet? Biz bunu mu yaşayacağız hep?
Hayır. Sen artık bunlara meydan vermeyeceksin. Senden çok bir şey istemedim Deniz. Sadece iki ay evvel nikah masasında terk ettiğin adamı bir daha eve alma dedim. Çok mu zor bu? Anladım, çok zor. Ama benim için de çok zor Deniz. Ben bunları hazmedemem.
Seninle savaşmak istemiyorum Sermet. Seninle aramız kötü olduğunda ben ölecek gibi oluyorum. Ama benim özgürlüğümü
Özgürlük. Biz artık özgür değiliz Deniz. Biz birbirimize tutsağız. Yemin ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.